Önceki videomda Yalı Çapkını dizisinin artık bir töre dizisine dönüştüğünü ve bunun değiştirilmesi gerektiğini söylemiştim. Dizinin sezon finalinde Tarık'ın Ferit'i vurmasıyla birlikte birçok hayran da dizinin artık kan davasına dönüşmesinden korkuyordu. Ancak dizi hakkında muhteşem gelişmeler ortaya çıkmaya başladı. Böylece yeni sezonda Halis Ağa'nın torunu Nüket'i hangi oyuncu canlandıracak? Halis Ağa'nın torunu kim olacak? Bu gibi tüm sorular hakkında da yeni iddialar dolaşmaya başladı. Öyleyse videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olun ve bu tarz videoları kaçırmayın. Öncelikle Tarık ve Saffet Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonunda hikayeleri sonlanarak diziye veda edecekler. Aslında Tarık karakterine hayat veren Baran Bölükbaşı yeni sezonda ana kadroda ismi geçen oyunculardan biriydi. Ancak izleyicilerin sezon finaline olan tepkileri ve dizinin senaryosunun zayıflamasından dolayı yapım şirketi yeni sezon için toplantılar ve görüşmeler ayarlayarak yeni sezonda heyecan dolu bir hikaye oluşturmaya karar verdiler. Çünkü biliyorsunuz ki Yalı Çapkını geçen sezonun en çok izlenen ve reytinglerde sürekli birinci gelen dizisiydi. Ancak bazı bölümlerde senaryonun zayıflığından dolayı bu başarısını Kızılcık Şerbeti dizisine kaptırdığı da oluyordu. Şimdi ise yapım şirketi yeni sezon için hazırlıklara başladı. Bu yüzden yeni sezonda İhsanlı ailesinin hikayesine son verilecek. Böylece çok büyük ihtimalle Tarık hapse girecek ve İhsanlı ailesinin dağılışını göreceğiz. Yeni sezonda asıl odaklanılacak konuysa Halis Ağa'nın kızı Nüket ve torunu olacak. Nüket ismi için geçen isimse Türkiye'nin en başarılı oyuncularından biri olarak görülen Binnur Kaya'nın ismi geçiyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın yaptığı habere göre Binnur Kaya'nın diziye gelmesiyle birlikte yeni sezonda dizinin reytinglerinin artması da bekleniyor. Binnur Kaya gibi usta bir oyuncunun İfakat'la olan entrika dolu atışmaları bence de diziyi gerçekten oldukça üst seviyelere çıkarabilir. Bunun için de tabii ki yeni sezonda gerçekten iyi bir hikayeye ihtiyaç var. Halis Ağa'nın torunu olarak diziye girecek isimse oyuncu Şevval Samunoğlu Taro Emir olarak düşünülüyor. Taro Emir daha önce en son Bir Peri Masalı dizisiyle ekranlara çıksa da dizinin reytinglerinin düşük olmasından dolayı ekranlara erken veda etmek zorunda kaldı. Yeni sezonda ise şu an Yalı Çapkını dizisiyle görüşmelerinin olduğu söyleniyor. Böylece eğer Taro Emir kararı onaylanırsa yeni sezonda Mert Ramazan Demir ve Taro Emir arasındaki çekişmeli hikayede oldukça ilginç olacaktır. Biliyorsunuz ki Ferit en son abisini kaybettiği için oldukça üzgün durumdaydı. Şimdi ise Yalı'ya yeni bir torunun gelmesi Ferit için işleri çok daha karmaşık bir hale getirecektir. Halis Ağa'nın ölüp ölmediğine dair hala kesin bir haber bulunmasa da yeni sezonda yaşasa bile ben dizide çok fazla kalmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden yeni sezonda Ferit'in halası ve kuzeninin gelmesiyle hem Yalı'daki güç savaşı hem de şirketteki güç savaşı oldukça dorukta olacak. Bunun yanında yeni gelen torunun da Seyran'a aşık olması gibi bir durumda olursa eğer dizi iyice karmaşık bir hale gelecektir. Tabi dizide zaten hala bilinmeyen bir sultan meselesi var. Bu da yeni sezonda yavaş yavaş işlenmeye başlayacaktır. Zaten çoğu kişi sultanın çocuğunun Ferit'ten olabileceğini düşünüyordu.
Ben böyle bir şey olduğunu düşünmesem de dizi bizi her an şaşırtabilir. Son olarak Yalı Çapkını dizisinin on beş Ağustos gibi sete çıkması bekleniyor. Zaten Eylül ayına da bir ay gibi bir süre kaldı. Bu yüzden çok yakında tanıtım fragmanları da yayınlanmaya başlayacaktır. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.